Arkadaşlar, burası Schönbrunn Sarayı. Turist kaynıyor. Bu sıcakta neden Viyana'yı tercih edersin mesela? Gitti mi daha turistik bir yere git. Ya, o kadar çok insan var ki böyle. Bazen yolda yürüyemiyorsunuz ve inanılmaz sıcak. Biraz sonra böyle havalı havalı fotoğraflar paylaşırsam sakın inanmayın. Çünkü yandım, piştim, kilo oldum. Yani böyle bir şey yok. İnanılmaz rahatsızım ama yine de geziyoruz. Ve annemle babam sürekli yanlarında çay taşıyorlar. Yani olabilir mi ya? Sen Schönbrunn Sarayı'na gelmişsin ya. Aa, çay kırmızı çizgileri. Sürekli termoslarında çay var. Sürekli. Arkadaşlar, o kadar büyük ki burası yazlık saraylarıymış, tamam mı? Bir de bunların Hofburg diye merkezde kışlık sarayları var. Yani bahçeleri devasa büyük. Zaten bir sürü böyle böyle evleri var işte. Ama yani şu bahçelerinin sonu bucağı yok. Şu manzaraya bakar mısınız? Şurada bir tane kafe var diye biliyorum. Restoran var diye biliyorum. Ve orada buranın manzarasıyla şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Ah, devasa büyük ya. İnanılmaz büyük. 110 bin metrekarelik bir alanmış. 110 bin. Bakın hala karşıda bir sürü anıtları var, bilmem neleri var. Ya bu bahçeye bakmak inanılmaz zor. Canım.
Bir şey söyleyeceğim.